Anayasa değişikliği konusunda partilerin dün yaptığı toplantılar sonucunda yol haritaları büyük oranda kesinleşti. C H P tutumunu önceden belirlemiş ve AK Parti ile anayasa değişikliğine yanaşmayacağını net şekilde açıklamıştı. İYİ Parti'nin tutumu da dünkü Başkanlık Divanı ve Kurucular Kurulu toplantılarında belirlenecekti, ancak netleşmeden askıda kaldı. İYİ Parti'de eğilim, dün parti sözcüsü Kürşat Zorlu'nun da altını çizdiği gibi, referandumu getirerek, seçmenin kafasını karıştıracak, sandığın üzerine bindirilmiş külfetten yana olmama yönünde. İYİ Parti'nin konu ile ilgili isimlerine sorduğumda da benzer yaklaşımı sergiledi. Temel hak ve özgürlükler referandum konusu olamaz, referandumsuz çözüm modeline uygun hale gelmesi gerekir görüşünü savundu. Dolayısıyla, İYİ Parti, anayasa değişikliğine giden sürecin tarafı olmadığı gibi, aktörü haline gelmekten kaçınıyor, referandumu ise hiç istemiyor. O aşamada C H P'nin kendileriyle konuyu müzakere etme gereği dahi duymadan T B M M'ye taşımış olmasına da tepkili. Vardıkları karar, süreci takip etmek ve on dört Kasım'da Deva Partisi'nin ev sahipliğinde yapılacak Altılı Masa Liderler Zirvesi'ne konuyu taşımak ve bu noktaya neden ve nasıl gelindiğini, ortak çözümün ne olması gerektiğini sorgulatmak. Zirve öncesinde ise C H P lideri Kılıçdaroğlu ile İYİ Parti lideri Akşener, Adana'da Seyhan ve Ceyhan belediyelerinin açılışları ve akşam da Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın küçük oğlunun düğününde buluşacak, birlikte nikah şahitliği yapacak. Her iki taraf da düğün öncesi iki liderin görüşmesinin olası olduğunu, liderler zirvesi öncesi ortak bir yol haritasının konuşulabileceğine vurgu yaptı. O aşamada bir noktanın altını çizmem gerek. Anayasa değişikliği tekliflerinin görüşülmesi sırasında partiler grup kararı alamaz. Milletvekilleri özgür iradesiyle gizli oy kullanır. Açıklamalarında da vurguladıkları gibi, referandumsuz çözülmesi isteniyorsa İYİ Parti'nin önünde iki yol var. Birincisi, açıklamaları doğrultusunda, bugünün konusu değil deyip oylamaya katılmama yönünde milletvekillerine görüş bildirmek. Katılan milletvekili olursa da ona da görmezden gelmek. AK Parti ve M H P'nin sayısı yetmedi, en azından yirmi beş milletvekiline daha ihtiyaç duyulduğu için referanduma götüremeyecek sayıda, üç yüz altmış altında oy oranında bırakmak. İkincisi, C H P'nin de oylamaya katılması durumunda referandumsuz sonuç anlamına gelen dört yüzün çok üzerinde oyla geçmesini sağlamak. Bunun da bir şartı var, AK Parti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dört yüz üzerinde bir oyla geçmesi halinde referanduma götürmeme kararını deklare etmesi. Nitekim Cumhurbaşkanı Erdoğan da dün İYİ Parti'nin bu beklentisine kabine toplantısının ardından yanıtını verdi, temel hak ve özgürlüklerin referandum konusu olmaması gerektiğinin altını çizip, dört yüz üzerinde oyla referandumsuz geçmesi halinde halk oylamasına götürmeyeceğinin sinyalini verdi.
Böylece dört yüz üzerinde oyla yeni bir sandık gerektirmeyen sonuç çıksa dahi, her şartta ihtiyari referanduma gideceğine dönük iddiaların da önünü kesti. Buna rağmen muhalefetin endişesi, oylamanın gizli olması nedeniyle bazı milletvekillerinin ret oyu kullanıp, sayının dört yüz altında kalması ve referandum sonucunun doğması. O nedenle İYİ Parti, C H P'nin katılımıyla en az beş yüz oya ulaşılabilecek güvenli bir sonuç arıyor. Başka bir oylamanın tarafı olmak istemiyor. H D P ile de yan yana oy kullanır duruma gelmekten kaçınıyor. AK Parti'nin tutumu ise C H P kadar kesin. AK Parti grup yöneticileri ile dün yaptığım konuşmadan çıkardığım şu ki, ne şartta olursa olsun değişikliği T B M M'ye getirmeye ve oylama yapılmasını sağlamakta kararlılar. Hatta C H P, H D P ve İYİ Parti'den milletvekillerinin oylamaya katılıp evet vereceğinden eminler. C H P'nin katılmadığı durumda H D P'nin destek verebileceğini, olmazsa üç yüz altmış ile dört yüz arasında bir sayıda kalıp, referandumlu çözüm olacağı konusunda tereddüt etmiyorlar. Muhalefetin oylamaya katılmaması, üç yüz altmışın altında, yani referanduma dahi gitmeden iptal edilmesi durumunda da ellerinin güçleneceği inancındalar. O zaman neden oylamaya girmediklerini seçim sahasında seçmene anlatırlar yaklaşımı sergiliyorlar. O aşamada AK Parti'nin anayasa değişikliği için H D P'yi de ziyareti kapsamındaki tartışmaları aktardığımda yeni bir bilgiyi aktardılar. Biz H D P'ye gideceğimizi öncesindeki görüşmelerimizde Cumhur İttifakı ortağımız olarak M H P'ye bildirdik, diye söze girip devamını getirdiler. H D P'ye koalisyon ortaklığı, bakanlık, ittifak teklif etmedik. Başörtüsü ve aile ile ilgili olarak anayasa değişikliğimizi anlattık, destek vermelerini istedik. M H P'de gideceğimizden haberdardı. Amacımız anayasa değişikliğine oy sağlamak. Bunun abartılmasını anlamıyoruz. AK Parti muhalefetin konuyu sürekli tartışılır tutmasından ve Milliyetçi Hareket Partisi ile aranın açılması çabasından da hoşnut değil. O nedenle hepsi bugün Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli'nin partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısı konuşmasına odaklanmıştı. Hatta öyle bir boyuta geldi ki sözlerinin yazılmasına itiraz etmezken, isimlerinin yer almaması konusundaki hassasiyetlerini defalarca kayda geçirdiler. M H P'deki hava ise H D P konusunda AK Parti ile aralarının açılmasına yönelik çabaları alevlendirecek bir adım atılmaması yönünde. Parti yöneticileri ve milletvekilleri konu açıldığında ağırlıklı olarak altılı masadaki partilerine göndermede bulunarak, onlar konuya benzin döküyor ama başaramazlar, bizim aramızı açamazlar yaklaşımı içindeydi. Nitekim, beklenildiği gibi de oldu. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında beklenen konuşmasını yaptı, C H P ile H D P'yi aynı kefeye koyarak tavrını şu sözlerle dile getirdi.
AK Parti heyetinin C H P ile kurduğu temasa ses çıkarmayanların bizim sırtımızdan H D P'yi dillerine dolamaları müflistir. Bizim gözümüzde H D P neyse, C H P de aynısıdır. Biz çözümün nasıl olacağına bakıyoruz. Böylece acaba ne diyecek arayışa dayalı gerilimi yatıştırdı. Buna rağmen H D P'nin de zorunlu olarak olsa bile ziyaret kapsamına alınmasından hoşnut değillerdi, ancak bunu bir krize dönüştürmekten de uzaklardı. Görünen o ki anayasa değişikliği önümüzdeki süreçte en çok tartışılan konulardan biri olmaya namzet. Dikkat çeken ise meselenin özünden çok, konunun ötekini sıkıştırmayı hedefleyen zeminde ilerlemesi. Sorun ise on yıl önce çözülmüş başörtüsü gibi temel hak ve özgürlük konusunun, bırakın referandumu, tartışma aracı haline getiriliyor olmasında.